Mother, every child, every brother that's caught in the crossfire.
Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Fifa Mobile'de cevher kasma yöntemi ve cevheri harcamamız gereken yerler adlı videoyu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. E, şu an izleyenlerin yaklaşık yüzde üçü abone oluyor. Yani yüzde, yaklaşık yüzde sıfıra yakın yani abone olmayanlar, e, olanlar. O yüzden abone olsanız sevinirim. E, şimdi geçelim cevher kasma yerlerine. İlk olarak günlük kısım var arkadaşlar. E, bu da reklam, şu reklam dahi izlediğinizde e, günlük olarak yüz beş cevher kasabilirsiniz. E, haftalık dilimde bu e, reklam izlediğinizde sekiz yüz seksen beş, reklam izlemediğinizde yedi yüz kırk beş olarak e, oluyor, hesaplanıyor. Onun dışında aylık olarak da hesaplarsak arkadaşlar üç bin beş yüz kırk e, reklamı izlediğimizde, yani reklam bayağı bir cevher kastırıyor. Reklam izle-, izlemediğimizde ise iki bin dokuz yüz seksen yaklaşık olarak bir beş yüz cevher fark ediyor reklam, yani bu şeyde, bu kısımda. O yüzden reklam izlemek önemli arkadaşlar. E, diğer bir kısım arkadaşlar yıldız bileti kısmı. E, günlük olarak zaten bu günlük görevleri yaptığınızda burası da otomatik olarak artıyor zaten. Burada da on beşinci ödülde ve otuzuncu ödülde bize cevher veriyor. on beşte iki yüz elli, otuzda yedi yüz elli veriyor ve toplam bin cevher veriyor. Onun dışında ikonlar kısmı var arkadaşlar. İkonlar kısmında da bin puan harcayınca bize bin beş yüz cevher veriyor. Ee, şu an eğer bug'ı yapmadıysanız galiba dört hafta mı beş hafta mı ne oldu? Yaklaşık beş yüz altı yüz puan oldu. Bir iki hafta sonra e, bin puana ulaşırlar. E, şey yapmayanlar bile. E, ikon bug'ını yapmayanlar. Onun dışında alabileceğimiz bir yer Division Rivals var arkadaşlar. Burada da her kademe atladığımızda bize cevher veriyor ve her kademe bir üst kademede yüz cevher artı yüz cevher daha veriyor. Bu anlamda güzel bir e, cevher kasma yönü, hem tek tek hem de karşı atak. E, hafta sonu turnuvasında hatırlamıyorum veriyor mu diye. Bilmiyorum. Burada da biletlerimi biriktiriyorum. E, bir anda hepsini fullleyip e, bütün biletlerimi harcayıp öyle bir video çekmeyi planlıyorum orada da. E, onun dışında şimdi geçelim arkadaşlar. E, herkesin e, herkes olmayan kısımlarda nasıl cevher, yani herkes olmayan kısım mesela geçmişten de cevher kasılabiliyor. E, geçmiş herkes yok. Bu yüzden bunları videonun en sonuna eklemeyi, eklemekte. E, öyle gördüm. Ekleme öyle gördüm. Yani konuşamadım. Neyse. Burada hem ana kısımda hem de görevler kısmında toplam bin iki yüz cevher kasabilirsiniz.
Ee, onun dışında daha kasabileceğiniz bir yer yok galiba. S B C gelirse, S B C'nin kod okuma gelebilir. Burada belki vardır. Hatırlamıyorum geçen sene var mıydı? Ee, bir de şu an aktif olarak kasabileceğiniz yer yılbaşı takvimi. Ee, burada da yaklaşık iki bin iki yüz elli cevher var. Ee, bunları da alsanız güzel cevher kasmış olursunuz. Onun dışında bazen de oyun kendi hataları yüzünden bize deneyim önemlidir ödül veriyor. Oradan da cevher kasabilirsiniz arkadaşlar. E, bin iki yüz elli veya iki bin beş yüz cevher veriyor bize oradan da. Şimdi geçelim cevheri harcama noktaları. İlk olarak etkinliğimiz Tot-, Toti. E, Toti'de cevherlerinizi şöyle zincir teklifi şeklinde açabilirsiniz. E, on iki T L verip sonra cevherle Uğur Toti'leri alabilirsiniz. E, bu da bayağı karlı bir yöntem. Ama eğer oyuna para yatıramıyorsanız da ileriki etkinliklerde mesela Tos'ta filan, e, ikonları alabilirsiniz. on iki bin cevher verilip alınan ikonları. Mesela bu etkinlikte Ferdinand vardı doksan iken. Muhtemelen, e, Totti'de de bir doksan beş iken olur. doksan yedi doksan beş iken en az diye tahmin ediyorum ikon. E, bayağı da işinize yarar eğer pozisyonda iyiyse onu da alabilirsiniz eğer para yatıramıyorsanız oyuna. Aynı şekilde Tos, e, Tos'ta da zincir teklifi gelecek. E, onda da yine böyle zincir teklifini satın alarak ilerleyebilirsiniz. Uğur Tos'ları alabilirsiniz. Geçen sene mesela, e, yüz beş gen Mbappe vardı, e, Tos'ta. E, onun dışında yine şöyle Haaland'ın yerinde hangi oyuncu vardı hatırlamıyorum. yüz bir ya da yüzdü yanlış hatırlamıyorsam Haaland'ın yerindeki oyuncunun yerinde. E, yine böyle açabilirsiniz ama, e, Tos'ta fiyatlar otuz beş T L'ye çıkıyor. Totti'de on iki T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Yine böyle para harcayarak da cevherleri çok, e, kullanışlı bir şekilde harcayabilirsiniz. Çünkü, e, Uğur Tos'lar yani yüz beş genlikler, e, normalde iki yüz milyondu falan ama, e, pakette açıldığı için o bir yüz milyon vardır diye tahmin ediyorum. Hiç bakmadım fiyatına şu an, e, tahmin yürütüyorum. Ama, e, Totti'ler mesela Uğur Toti'ler kırk beş elli milyona kadar çıkıyordu. Messi, Ronaldo falan. Yine onları da alıp, e, kullanabilirsiniz veya satıp başka ikonlar, e, Totti'ler alabilirsiniz. E, yöntem size kalmış. E, bu videomuzda dediğim gibi, e, cevheri kasma ve harcama yöntemlerini sizlerle birlikte gösterdik. Eğer başka kasılan bir yer varsa ve benim unuttuğum bir yer varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmazsanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burada hem ana kısımda hem de görevler kısmında toplam bin iki yüz cevher kasabilirsiniz.
Ee, onun dışında da kasabileceğiniz bir yer yok galiba. S B C girlisi, S B C'nin kod okuma girebilir. Burada belki vardır. Hatırlamıyorum geçen sene var mıydı? Ee, bir de şu an aktif olarak kasabileceğiniz yer yılbaşı takvimi. Ee, burada da yaklaşık iki bin iki yüz elli cevher var. Ee, bunları da alsanız güzel cevher kasmış olursunuz. Onun dışında bazen de oyun kendi hataları yüzünden bize deneyim önemlidir ödül veriyor. Oradan da cevher kasabilirsiniz arkadaşlar. E, bin iki yüz elli veya iki bin beş yüz cevher veriyor bize oradan da. Şimdi geçelim cevheri harcama noktaları. İlk olarak etkinliğimiz Tot, Toti. E, Toti'de cevherlerinizi şöyle zincir teklifi şeklinde açabilirsiniz. E, on iki T L verip sonra cevherle Uğur Toti'leri alabilirsiniz. E, bu da bayağı karlı bir yöntem. Ama eğer oyuna para yatıramıyorsanız da ileriki etkinliklerde mesela Tos'ta filan, e, ikonları alabilirsiniz. on iki bin cevher verilip alınan ikonları. Mesela bu etkinlikte Ferdinand vardı doksan iken. Muhtemelen, e, Totti'de de bir doksan beş iken olur. doksan yedi doksan beş iken en az diye tahmin ediyorum ikon. E, bayağı da işinize yarar eğer pozisyonda iyiyse onu da alabilirsiniz eğer para yatıramıyorsanız oyuna. Aynı şekilde Tos, e, Tos'ta da zincir teklifi gelecek. E, onda da yine böyle zincir teklifini satın alarak ilerleyebilirsiniz. Uğur Tos'ları alabilirsiniz. Geçen sene mesela, e, yüz beş gen Mbappe vardı, e, Tos'ta. E, onun dışında yine şöyle Haaland'ın yerinde hangi oyuncu vardı hatırlamıyorum. yüz bir ya da yüzdü yanlış hatırlamıyorsam Haaland'ın yerindeki oyuncunun yerinde. E, yine böyle açabilirsiniz ama, e, Tos'ta fiyatlar otuz beş T L'ye çıkıyor. Totti'de on iki T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Yine böyle para harcayarak da cevherleri çok, e, kullanışlı bir şekilde harcayabilirsiniz. Çünkü, e, Uğur Tos'lar yani yüz beş genlikler, e, normalde iki yüz milyondu falan ama, e, pakette açıldığı için o bir yüz milyon vardır diye tahmin ediyorum. Hiç bakmadım fiyatına şu an, e, tahmin yürütüyorum. Ama, e, Totti'ler mesela Uğur Toti'ler kırk beş elli milyona kadar çıkıyordu. Messi, Ronaldo falan. Yine onları da alıp, e, kullanabilirsiniz veya satıp başka ikonlar, e, Toti'ler alabilirsiniz. E, yöntem size kalmış. E, bu videomuzda dediğim gibi e, cevheri kasma ve harcama yöntemlerini sizlerle birlikte gösterdik. Eğer başka kasılan bir yer varsa ve benim unuttuğum bir yer varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmazsanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.